Herkese merhaba. Kozmik Tarot kanalıma hoş geldiniz. Tam ay tutulması sırasında bu ay tutulmasından ilişkimiz nasıl etkileniyor, ne durumdayız diye bir açılım yapmak istedim. Bu yaptığım açılımı deste seç şeklinde yapacağım. İki ayrı desteği seçeceğim. Ay tutulmasıyla beraber ilişkilerimiz nasıl etkileniyor diye niyet alıyorum. Ve ilahi plandan bilgileri hepimizin en anlayabileceği şekilde aktarmaya ve bütünün hayrına şifa olacak şekilde şifalanmaya niyet ediyorum. Öncelikle ne durumdayız? Şöyle bunu bir grup için, bunu bir grup için çekiyorum. Bu destelerim daha bugün geldi ve ben bugün çok yoğundum. Henüz inceleme fırsatı bile bulamadım. Ama bakalım bu destelerimizin, bu tutulma enerjisiyle gelen destelerim, kartlarım, deste diyorum kartlarım bize ne söyleyecek? İkişer kart çekmek istiyorum. Her iki grup içinde. Şuradan çekiyorum. İki tane birden geliyor. Bir tek geldi. Evet. Hemen bu destemden, bu kartlarımdan da çekiyorum. Ay tutulmasıyla beraber tam da tutulma zamanında ama zamansız bir zamanda dinleyen bütün arkadaşlarıma kendileri için gereken en yüksek şifayı almalarına niyet ederek ilişkimiz ne durumda, nasıl etkileniyoruz diye bir hemen açılım yapmak istiyorum. Bir de şuradan çekeceğim.
Bunlar uçtu ama açılarak uçtuğu için almayacağım. Bir buraya. Bir de buraya. Evet. Şimdi arkadaşlar iki ayrı grubum var. Bunların bir tanesine sarı, bir tanesine mavi koyuyorum. Lütfen sizin için hangisinin daha uygun olduğunu düşünelim. Derin bir nefes alın. Derin bir nefesle beraber sizin için hangi grup uygunsa, sarı grup mu, mavi grup mu? Ben şimdi biraz bekliyorum. Seçiminizi yapın lütfen. Hemen yorumlayalım. Bakalım kartlarımız bize ne söylüyor. Zannedersem seçmişsinizdir. Önce mavi grubu yorumluyorum. Evet. Şimdi öncelikle zaten aşıklar kartım çıktı. Yani aslında bu grupta bu grubu seçen arkadaşlarım için e, ilişkimiz nasıl etkileniyor ve biz ne durumdayız? Şu anda gerçekten aslında seçimimizi yapmışız. Yani o ilişkiye devam etmek adına ya da bu kişiyle bu ilişkiyi yaşayacağım ya da ilişkinin içerisinde belki de bir seçim yaptınız. Yani ilişkinin içerisinde belki bir adım öteye gitmek üzere bir seçim yaptınız. E, bu durumdasınız ve bu durumdan aslında son derece de keyiflisiniz. Ve e, mesela kartımda direkt zaten işler umulduğu gibi sonuçlanıyor. Bu durumdaki e, şimdi bu ilişkide büyük, bu kart çıktığına göre büyük ihtimal önceki zamanlarda bir takım sorunlar yaşanmış. Ama artık o sorunların aşıldığı ve o sorunların yaşanmasına rağmen bir sonraki aşamaya geçmek için karar verildiği bir durum söz konusu. Tutku kartım çıktı. Kalbinizin ve ruhunuzun neşeyle şarkı söylemesine izin verin. Yalnız buradaki kartım diyor ki aşk hayatı çocuklar tarafından engelleniyor. Şimdi burada bu çocuklar tarafından engelleniyor durumu şöyle olabilir. Yani eğer ki e, ilişkide içerisinde olduğunuzda sizin ya da karşı tarafın hani bir çocuğu varsa o çocukla ilgili bir durum söz konusu oluyor olabilir. Ya da e, eğer mesela şey de olabilir. Çocuklarla ilgili bir konu üzerinde. Bir dakika şunları da yoracağım. O kartta sonra bakmak istiyorum.
Şimdi yeniden bir başlangıç kartım çıktı. Bu ilişkinin yeni şekliyle beraber bu çocuklar kartını şöyle de yoruyorum. Eğer ki yeni bir adım atıldı, belki de ilişkide çocuk konusunda bir yeni adım atıldı. Yani mesela bu ilişkide bu grubu seçen arkadaşlarım arasında evli olanlar varsa belki onların artık çocuk istiyorum ya da istemiyorum konusu söz konusu olabilir. Ve bu, bu dönem şu aralar son derece gündemde olabilir. Bakın çok güzel, son derece mutlu, mesut aile tablosunun olduğu, maddi manevi bolluğu resmeden kartlarım çıktı. Zaten tutku kartım diyor. Yani bu ilişkide bir karara varılmış ve varılan kararda bir sonraki aşamaya geçmek, ilişkiden sonra bir sonraki aşamaya. Yani bu şöyle olabilir arkadaşlar. Mesela siz çok hoşlanıyorsunuzdur ve bir araya gelirsiniz ve ilişki başlar. Ya da o ilişkiniz vardır zaten, adını koyarsınız. Söz, nişan olur, evlilik olur. Ya da işte bir çocuğunuz yoktur, bir çocuk kararı alırsınız. Bu konuda herhangi bir şey düşünürsünüz. Ama bu grubu seçen arkadaşlarım için bir dönüm noktasına gelinmiş, belirli bir olgunluğa gelmiş ilişki ve bir sonraki adıma geçmenin zamanı gelmiş. Bu ay tutulmasıyla da beraber demek ki şimdiye kadar olan her şeyin dönemi kapanıyor ve yeni bir döneme geçme durumu söz konusu ki bu bize son derece mutlu, yani sonuç son derece keyifli ve mutlu olacak şekilde olduğunu gösteriyor bu kartlarım. Bir saniye, şurada bir şeyler yazıyor zannedersem, bir okumak istiyorum. Mavi, abla bu kızı seviyorum. Hmm. Tamam, siz maviyi seçin. Yani eğer öyleyse zaten bu ilişki bir sonraki aşamaya geçebilmeyi vaat ediyor. Ee, bir sonraki aşamada da verilmiş olan karar her neyse zaten burada tutku kartı çıktı. Yani diyor ki kalbinizin ve ruhunuzun neşeyle şarkı söylemesine izin verin. Ee, maddi manevi bolluğu ve mutlu bir aileyi simgeleyen kartların ikisi birden yan yana bu grupta çıktığına göre bu grup için her şey son derece güzel ve keyifli diyebilirim. Arkadaşım sen de maviyi seçtiysen eğer son derece güzel ve keyifli durumlar söz konusu. Sarıyı seçen arkadaşlarım için bakıyorum. Sarı grubumuz ne diyor bize? Evet, sarı grubumuz maalesef diğer grubun tam aksine kartların. Şimdi öncelikle aşk hayatınızı iyileştirin dedi. Bakın, aşk hayatınızı iyileştirin diyen kartım çıktı. Olumlu düşünmek ve inançlı olmak size romantizmi getirecektir. Öncelikle bu ilişkiyle ilgili, yani şu anda bu sarı grubu seçen arkadaşlarım bakış açılarını değiştirmeliler ve farklı bir bakış açısı kazanmaları lazım. Ve bu bakış açısını kazanırken de Şunu fark etsinler. Neye tutunuyorlarsa, neye sıkı sıkı tutundularsa ve o şey onlar için ne kadar önemliyse bir onu fark etsinler. Yani işte e, atıyorum maddi konular mı onlar için problem ya da bir takım bağlılıklar, bağımlılıkları mı problem ediyorlar? Öncelikle bu konudaki bakış açılarını bir değiştirmeleri lazım. E, tutundukları konu her neyse, onlar için problem olan konu her neyse, o problem olan konuya başka bir bakış açısıyla bakabilir miyim? Lütfen bunu öncelikle düşünmeleri lazım ve aşk hayatınızı iyileştirin dedi bakın kartım direkt. Olumlu düşünecek. Yani her şeyi çok olumsuz tarafından bakıyorsanız eğer, biraz fazla karamsarsınız hayata, lütfen bir bakış açınızı değiştirin. Bu karams nerelerde ne kadar karamsarsınız bunun farkına varın ve lütfen biraz olumlu düşünmeye çalışın. Her şeyi çok fazla irdelemekten, neden sonuç ilişkileri yaratmaktan, şu şöyle olursa böyle olur ama böyle olmuyorsa işte bir türlü de olmadı görüyor musun? Yani bunlardan lütfen vazgeçin. Kendinizi biraz akıntıya bırakabilin lütfen ve olumlu düşünmeye çalışın. Eğer ki bakış açınızı değiştirip olumlu düşünürseniz ki bu konuda arkadaşlarınızla siz de yardım da alabilirsiniz. Başkalarından destek de isteyebilirsiniz. Ve e, sizin yardım edebileceğiniz arkadaşlarınız da vardır belki ama olumlu düşünmek konusunda yardım da alabilirsiniz. O zaman eğer bunu yapabilirseniz o zaman bütün dilekleriniz gerçekleşiyor. Bu ilişkiyle ilgili bütün dileklerinizin gerçekleşmesi potansiyeli var. Ama öncelikle gerçekten o tutunduğunuz her şeyi problem etmek durumundan vazgeçmeniz ve olumlu düşünmeye başlamanız lazım. Yeniden değerlendirdiğiniz noktada o zaman sizin için her şey pozitife ve iyiye dönebilir. Ama bu karamsarlıkla devam ederseniz maalesef ki o zaman o kısır döngüye girecek. Olay sürekli kısır döngü içerisine giriyor ve o kısır döngü içerisinde hep başa sarıyor. Yani o siz zaten karamsarsınız, eyvah eyvah diyorsunuz. O zaman bir şey daha, bir şey daha. Lütfen bir sakinleşin, kendinizi akıntıya bırakın. Bu kadar karamsar olduğunuz konuların kaynağını bulun. Peki buraya başka hangi bakış açısıyla bakabilirim? Bakın asılan adam çıktı. Bakış açınızı değiştirdiğiniz noktada o zaman sizin için e, hayat değişebilir. Şimdi bu buraya bu grup için bir şifa kartı çalıştırmak istiyorum. Şuradan bakalım bir öneri kartı alalım. Neler olabilir? Bakın kartım dedi ki ev durumum bir taşınma ya da evde yaşayanlarla ilgili bir değişim neticesinde iyileşiyor. Zaten burada da e, arkadaşlarınızdan yardım alın kartı. Bu arkadaşlarınızı ev halkı da olarak da yorumlayabiliriz. Demek ki e, evde yaşayan insanlarla beraber, bir arada olduğunuz insanla, yani belki de ilişki içerisinde olduğunuz insanla beraber oturup durup bir bakalım, bir farklı şeyler düşünelim, bu kadar karamsar olmayalım dediğiniz noktada bu ilişkinin de iyiye doğru değişmesi, sizi mutlu etmesi son derece mümkün görünüyor. Şimdi burada bir bakış açısını değiştirmek lazım. Burada her şey çok güzel görünüyor. Her iki grup için de ben bir de eril dişil kartı çekeyim. Bu ay tutulmasının etkisiyle bakalım eril kartım ve dişil enerji kartlarım her iki grup için de ayrı ayrı neler söyleyecek. Mavi grubum ve burası sarı grubum. Evet. Mavi için bir eril kartı ve sarı için çekiyorum. Birer de dişil kartı çekip okumak isterim. Bakalım kartlarımız, eril dişil kartlarımız nasıl çıkacak. Yeni gelen arkadaşlarım varsa sadece e, diğer kısımları dinleyemedilerse de eril dişil kartları için mavi ya da sarı olarak niyetlenebilirler. Ve öncelikle mavi grubu okuyorum. Mavi grubum için eril kartım, sen benim ruh eşimsin, varlığın beni değiştiriyor, senin yanında kendimi çok kendim gibi hissediyorum dedi. Ki zaten mavi grup biliyorsunuz açılım çok iyiydi. Ee, dişil kartım ise cennet, sen benim cennet bahçemsin diye karşılık verdi ki her ikisi de birbirlerini bütünlediklerini söyleyen enerjiler barındıran kartlar. Sarı grubum için eril dişil kartlarıma bakıyorum. Dişil enerjimin kartı Lilith çıktı. Ben soyumdan taşıdığım dişil yaraları şifalandırdıkça toprağım nefes alır, güneşim parlar, çiçek açıp meyve veririm. Bakın şif- dişil enerjim şifalanmaktan bahsetti ki zaten burada bu kartım da ailecek şifalanmak, aile içinde ya da ilişkinin içerisinde beraber şifalanmaktan bahsetmişti ve destek almaktan bahsetmişti. Ki demek ki burada şifalanması gereken daha da çok o, dişil enerji destek alıp şifalandıkça, farklı belki karamsarlığı özellikle bırakıp biraz daha farklı bakış açısı kazandıkça çok daha onun için her şey, bu ilişki için her şey daha iyi gidebilir ki eril kartın karşılığında sen bana Rabbimin, Rabbimin emanetisin, bir erkek olarak sorumluluğumu, sorumluluğunu üstüme aldım. Seni üzecek bir şey yapmayı ya da haksızlık etmeyi hiç istemem. Zaman zaman öfkeme yenilerek kırıcı söz ve davranışlarda bulunursam beni affet dedi. İşte bu öfkeye karşı da biraz daha pozitif olarak eril enerjinin de şifalanması Şifa kartımızla beraber oldu bile diyelim. Evet arkadaşlar, burada olduğunuz için ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her iki grubumuz da gayet güzel çıktı. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Tutulmanın enerjisiyle hepimizin hayatında bir şeyler değişiyor. Umarım mutluluk, kolaylık, neşe ve ihtişam dolu değişimler yaşarız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.